Niloyalı mı seçeceksin yoksa pijama maskeli mi?
Ee, hangisini alsam?
Hangisini alacaksın?
Bunu aldım.
Aa, güzel bir şey çıktı. Araba çıktı. Ve başka bir tane seçiyoruz. Ben seçebilir miyim bir tane de?
Seç.
Ben hmm, şunu seçiyorum. Niloyalı. <gasps> Araba çıktı ondan da.
Yeah.
Çok güzel bir şey çıktı. Şimdi Yusuf seçiyor bir tane. Hangisini seçecek acaba?
Ee, gözümü kapat.
Gözünü kapatıp seçti. Yine araba çıktı. Yusuf çok şanslıyız. Hiç kötü bir şey çıkmadı. Hep güzel şeyler çıkıyor. Şimdi bir tane de ben seçebilir miyim bir tane daha? Bakalım hangisini seçsem. Bunu seçtim. <gasps> Bu da güzel bir şey. Yusuf'un en sevdiği karakter çıktı.
Aa.
Bakalım ona. Ay çok güzel bir oyuncak çıktı.
Anne bak.
Yusuf bence artık kötü şeyler çıkmaya başlayacak. Çünkü az bardak kaldı. Hep güzeller çıktı. Artık ne çıkacak çok merak ediyorum. Şimdi sen seç bakalım bir tane. Boş. Yine boş.
Boş.
Ver bakalım. Hala şanslıyız. Hala şansımız devam ediyor. Hadi bakalım bir tane daha. Bir tane daha seçelim. Gözlerini kapatıp seçiyor Yusuf. Ve yine boş çıktı. <laughs> Bu ne ya? Yusuf galiba bunlarda hep güzel şeyler var. Yanlış mı yapmışız biz bu oyunu acaba? Tekrar seçiyor gözü kapalı. <gasps> Yine güzel bir şey çıktı.
Yeah.
Aa!
Köpek balığı adamı.
Evet, bu Yusuf'un en sevdiği oyuncaklardan biridir çünkü. Allah Allah, hep güzel şeyler çıkıyor. <gasps> Ne kadar güzel. En sevdiği Yusuf'un stres çarkı çıktı. O zaman bir tane ben açıyorum.
Anne.
Ve açtım. <gasps> İlk kötü şey bana çıktı. Örümcek çıktı bana Yusuf. <laughs> Sana hep güzel şeyler çıkıyordu.
Anne bak.
Ay çok güzel. Hadi bir tane daha seçelim. Bakalım hangisi çıkacak. Bakalım bakalım. Boş. <laughs> Yusuf sana hiç kötü bir şey çıkmadı. Bana çıkıyor devamlı. Bakalım kaç tane kaldı? Çok az kaldı Yusuf.
Evet.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Onu zaten açmıştık az önce oğlum. Onu bana <laughs> vermemiştin. İkisini birden mi açacaksın?
Bunu aç.
Böcek çıktı. <laughs> Ya oğlum kaçmana gerek yok ya. Bu çok tatlı bir böcek. Korkulacak bir şey de yok ki bunda.
Ay.
Baksana. Al, al. <laughs> İstemiyor. <laughs> Başka aç bakalım. O bardağı ver bana, onu açtık çünkü yine boş çıktı diyeceksin açıp onu sonra. <laughs> Başka bir tane seç bakalım. Seç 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 seç. Ne var onda?
Boş.
Boş. Allah'ım. Bir tane kötü şey çıktı sana.
Anne sen seç.
Ben seçeyim, tamam. Ben şunu seçiyorum. <gasps> Yılan çıktı. Ya niye bana hep bunlar çıkıyor, Yusuf'a çıkmıyor?
Bana bir kere çıktı.
Yusuf iki tane çıktı. Acaba hangisinde güzel bir şey var? Çok merak ediyorum. Üç, iki, bir. Aç bakalım. Aa, kötü olan çıktı.
Anne kertenkele.
E, ama olsun yani en azından oyuncak değil. Diğerini aç bak, en sona kaldı güzel olan Yusuf. En sona kaldı. Onu ver. Şu an var ne çıkacağına inanamayacaksın. Çok seveceğim bir şey çıkacak. Üç, iki, bir. <gasps> Yumurta çıktı. Uzaylı yumurtası. Çok güzel. Hadi bunu yapalım.
Evet.
Islatacağız önce bunu. Sonra onu böyle parçalayacağız. İçinden uzaylı çıkacak.
Evet hadi. Çıktı.
Evet. Yaşasın. Nasıl bir şeymiş oğlum? Bu muymuş yani Yusuf? Bunu çıkartmak için mi uğraştım bir saattir?
Evet.
Eli kaldı orada. Elini de ıslattı. Biraz daha çıkarmaya çalış. Çek çek çek. Çekince gelir o. Ya bu mu yani? A- <laughs> Anneciğim bir saattir uğraşıyoruz. Yıkayalım, temizleyelim. Bakalım şimdi neymiş o? Ay Yusuf, anneciğim. Bunun için o kadar uğraşmışız. Bütün her yeri batırmışız. <laughs>
Yok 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 yok.
Acaba o karanlıkta parlayan bir şey mi? Bana öyle geldi.
Bana da.
Tamam, bitti bitti artık. Daha fazla kirletme ortalığı ya, yeter.
Hadi bir tane daha çıkabilir ama.
Ya çıkmaz o, bitti artık. Neyse, çok eğlenceli bir oyun oldu. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.